Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta şöyle indireyim. Evet, tamam. Nerede kalmıştık? Şu in fact. Burada kalmıştık. In fact, most of the engineers who go to work for a major aerospace company will work in preliminary or detailed design. In fact, aslında burada most of the engineers, burada mühendislerin çoğu, hangi mühendislerin? Go to work a major aerospace company, büyük bir işte havacılık şirketinde, hava aracı üreten bir şirkette çalışmaya giden mühendislerin çoğu will work in, bir şeyde çalışacak. Preliminary yani ön veya detaylı tasarımda çalışır, çalışacaktır diye çevirdik. Another important task during the detailed design phase is production design. Diğer önemli bir görev ise ne sırasında? During detailed design phase, detaylı tasarım aşamasında o süre boyunca diğer önemli bir görev ise production design, üretim tasarımıymış. Specialists determine how the airplane will be fabricated, starting with the smallest and simplest sub-assemblies and building up the final assembly process. Şimdi specialist, uzmanlar determine, belirler. Bir şeyde karar verir. Ne de how the airplane will be fabricated. Bu hava aracını, uçağın nasıl üretileceğini, fabrikasyonun nasıl olacağını. Ondan sonra starting with the smallest and simplest sub assemblies. Assembly burada montaj, yani alt montaj, en küçük ve en basit alt montajlarından başlayıp build up the final assembly process. Son final montaj sürecine, işlemine yapmaya kadar. Yani bu en basitten en karmaşığa kadar, başından sonuna kadar bir uçağın nasıl üretileceğini belirler uzmanlar. Production designers frequently wish to modify the design for ease of manufacture. That modification can have a major impact on performance or weight. Şimdi burada üretim tasarımcıları veya prodüksiyon tasarımcıları da diyebiliriz. Frequently wish, sık sık diler, ister. Ne istiyormuş? To modify the design. İşte tasarımı tekrar modifiye etme, değiştirmeyi istiyormuş. Ne için? For ease of manufacture. Ease buradan easy'den kolay. Bu üretimin kolaylığı için. Hani mesela önceden yapılmış tasarımın üretim, fabrikasyonu çok zorsa bunu daha da kolaylaştırmak istiyorlar. Ki bu da modification can have a major impact on performance or weight. Bu modifikasyon, yani modifikasyon yapmak istedikleri bu modifikasyon can have major impact, büyük bir etkiye sahip olabilir. Nerede? Performans ve ağırlıkta çok büyük etkiye sahip olabiliyor. Değiştirebiliyor yani. Sonradan yapılan modifikasyonlar.
Compromises are inevitable, but the design must still meet the original requirements. Compromises, compromise burada taviz demek. Inevitable da kaçınılmaz. Tavizler kaçınılmazdır. Ama the design, tasarım must still meet. Meet burada meet requirements hani yine gereksinimleri karşılamak anlamında. Orijinalden kastı yine orijinal ilk, yani ilk başta belirlediğimiz ana gereksinimleri bu tasarım karşılamak zorunda. İşte belki böyle çok detaylı güzel bir gereksinim sorunlar bulduk. Onları çözmeyebiliriz. Sonradan o tarz tavizler kaçınılmaz hatta. Yani mutlaka vermemiz gerekiyor anlaşılan. Ama böyle çok genel problemleri, sorunları mutlaka karşılaması gerekiyor. O konuda taviz veremiyoruz. In the former Soviet Union, the production design was done by a design bureau completely separate from the conceptual and preliminary design staff. Burada eski Sovyetler Birliği'nde bu üretim, yani provokasyon, üretim tasarımı diyelim, was done, pasif var, yapılırdı. Kim tarafından? By a design bureau. Yani tasarım bürosu tarafından yapılıyormuş. Completely separate from. Tamamen şeyden farklı olarak bir tasarım bürosu tarafından yapılıyormuş. Detaylı tasarım. Yani kavramsal ve ön tasarım elemanlarından farklı olarak bir ekip, bir büro kurmuşlar hatta tasarım bürosu diye. Orası yani orada yapılıyormuş. Sovyet Birliği'nde, eski Sovyet Birliği'nde. This usually resulted in superior producibility, but often at some expense in performance and weight. Bu genellikle resulted in, resulting burada bir şeyle sonuçlanır. Superior producibility, producibility burada üretkenlik, yani üstün, çok fazla üstün üretkenlikle sonuçlanır. Üretkenlik artıyormuş yani biz böyle yaptığımızda. Ama often yine sık sık at some expense in performance and weight. Performans ağırlıkta ise bazı harcamalar, ek harcamalarla da karşılaşıyoruz. Bunda doğuruyor. Büyük ihtimal eleman çokluğundan dolayı olabilir. Veya işte iki tarafın birbirinden bağımsız olduğu için yine aralarında tabii bilgi alışverişi vardır ama hatalar olabilir. Bunlara belki değiniriz. İleride bilmiyorum. During detail design, the testing effort intensifies. Burada detaylı tasarım süresince the testing, burada test yapma eforu, yani bu test yapmaya harcadığımız zaman işte para her şey dahil buna. Intense zaten intense biliyorsunuzdur böyle. Yoğun anlamında ve sert anlam falan da var. Intensify fiil hali, yoğunlaşır. Yani biz detay tasarımda çok fazla test yapıyoruz.
Actual structure of the aircraft is fabricated and tested. Burada asıl, yani hava aracının asıl parçaları, yapısı fabricated, burada işte üretilir ve test edilir. Bu test sırasında anladığınız kadarıyla. Control laws for the flight control system are tested on an Iron Bird simulator, a detailed working model of the actuators and flight control surfaces. Şimdi kontrol yasaları ne için? İşte uçuş kontrol sistemleri için kontrol yasaları are tested, test edilir. On an Iron Bird Simulator. İşte burada demir kuş mu diye artık Iron Bird diyelim direkt. Simülatöründe test ediliyor. Sonra bunlar da test edilen mesela şeyler herhalde, bölümler. A detailed working model of the actuator. İşte aktüatörlerin detaylı çalışma modeli ve uçuş kontrol yüzeyleri burada test ediliyormuş. Flight simulators are developed by flown by both like developed and flown by both company and customer test pilots. Şimdi flight simulators, uçuş simülatörleri geliştirilir ve burada flown, fly'ın üçüncü hali uçurulur. Bu simülatörde uçuş yapma diyebiliriz buraya. Kim tarafından? Hem şirket hem de müşteri test pilotları tarafından bu uçuş simülatörleri geliştirilip yani uçuruluyormuş orada. Aynen bu şekilde çevirebiliriz. CAD tools for detail design are now very well developed. İşte şu an için burada for now, are now, şu an için bu detaylı tasarım açısından CAD araçları very well developed, çok fazla gelişmiştir. Yani genellikle o zaman CAD kullanıyorlar. AutoCAD çizim programını kullanıyorlar tasarım için. High-end CAD programs such as SolidWorks, Siemens NX, Creo Elements Pro, and CATIA have numerous tools to assist in the design of these little pieces and in the definition of typical production features such as cutouts, pockets, radius diyebiliriz buraya. O anlam var, yani çap anlamı var, and holes.
Şimdi high end CAD programs. Burada üstün, yani üst düzey gelişmiş CAD programları, ne gibi CAD programları varmış? SolidWorks, işte Siemens NX, Creo Element Pro ve CATIA gibi gelişmiş, yani üst düzey CAD programları has numerous tools. Çok fazla araca sahipmiş. Ne için? To assist. Desteklemek için. Neyi destekliyor? In the design of these little pieces. Bu küçük parçaların tasarımını ve tasarım destekliyor. Bir de and in the definition. Yine assist in gibi düşünebilirsiniz burayı. Burayı da destekliyor. Neymiş bu? The definition of typical production features. Bu tipik üretim özelliklerinin tanımını, tanımlanmasını destekliyor. Ne gibi tipik üretim özellikleri var mı? Such as burada cutout, kesikler, işte pocket cepleri, radius yarı çapları veya delikler gibi bu tipik üretim özelliklerinin tanımlanmasını da belirlenmesi diyebiliriz burada definition'da. İşte kaç olacak çapı, deliklerin yine boyutu ne kadar olacak, cepler de aynı şekilde, kesikler de aynı şekilde, nerede nasıl olacak. Bunların işte tanımlanması, belirlenmesini destekliyor. Hatta destekleyecek çok fazla araca sahipmiş bu yukarıda saydığımız programlar. Burada bu şekilde çeviriyor arkadaşlar. Sonraki videoda şuradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şuralara kadar falan geliriz herhalde. Haydi görüşürüz. Bye bye.